Birçok insan hayallerini gerçekleştirmek için kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini içinde saklıyor. Bir gün yaparım, erteleyeyim, daha sonra hani bir yolunu bulur, hayata geçiririz diyor. Erteleme bizim en büyük hastalığımız zaten. Bunu çok biliyorsunuz. Ben hep videolarımda bahsediyorum. Ertelemek iyi bir şey değil ama işte vakit de olmayınca insan tabii ki işe koyulamayabiliyor. Hayat telaşesi, koşturmalar vesaire derken yani vakit nasıl geçmiş, ne yapmışsınız, gün nasıl geçmiş anlamıyorsunuz bile. Şimdi e-ticaret aslında yani dışarıdan görüldüğü zaman çok kolay gibi gözüküyor. Ama kolay değil. Yani sizin burada öğrenmeniz gereken, bilmeniz gereken birçok dinamik var. Kaldı ki buradaki en önemli ve en değerli şey deneyim. Yani sizden yıllar önce deneyim kazanmış biriyle yarışmanız mümkün değil. Yani burada ne kadar iyi bilirseniz bilin, ne kadar bu işi iyi anlamış olursanız olun, deneyimli olmadığınız için bir noktada takılacaksınız. Ama niş dediğimiz fırsatlar var. Yani bu fırsatlar nedir biliyor musunuz? Gerçekten herkesin öyle aklına gelmeyen, herkesin yapamayacağı, sizi siz yapan ve sizi diğerlerinden ayrıştırarak sizin onların önünüze geçmenizi sağlayan fırsatlar. Yani bir tabak satmak, bir tencere satmak veya bir cep telefonu kılıfı satmaktan bahsetmiyorum. Bunları herkes yapıyor. Bu özellikle deneyim kazanmış bir e-ticaret satıcısı bunu zaten sizden çok çok daha iyi yapıyor. Ama siz size ait olan bir şey yapmanız lazım. Bir fikriniz var, bir tasarım fikriniz var. Diyorsunuz ki ya işte bir örnek vereceğim. Şimdi kolumdaki saatten örnek vereyim. Bir akıllı saat kullanıyorum ve bu akıllı saatte işte kayış şöyle olsaydı, şöyle bir tasarım olsaydı bence çok güzel olurdu. E sizin gibi düşünen belki de binlerce insan var, on binlerce insan var. Olabilir. Belki de sizin fikrinizi kimse beğenmeyecek. Bu da olabilir. Bu da ayrı bir görüş. Şimdi bu noktada hayallerinizi harekete geçirmek ve bir noktada başlamak için illa uzman bir tasarımcı, bir saat tasarımcısı olmanıza gerek yok. Biraz araştırma, biraz belki sürükle bırak, yapay zeka teknolojileri burada hayatımızı kolaylaştırabilir. Veya yine çok basit bir örnek vereyim. Bilgisayar örnek vereceğim. Bilgisayarın arkasını görüyorsunuz. Dümdüz değil mi? Herhangi bir hiç sticker bir şey yok. Ama insanlar bunun arkasına böyle sticker yapıştırmaya bayılıyorlar. Gerçekten bayılıyorlar. Yani bu özel stickerlar, özel tasarımlar birçok insan tarafından tercih ediliyor. Ama gerçekten satılabilir mi? Yani sizin beğendiğiniz bir tasarımı müşteri karşı taraf beğenir mi? Bu önemli bir nokta elbette. Ama buna çok da takılmamak gerekiyor bence. Denemek lazım. Yani ben çiçek tasarımlarını çok seviyorum ama çiçeğin arkasında bir atıyorum daha böyle farklı bir sert bir ifadeli bir insan suratı benim çok sevdiğim bir tasarımdır atıyorum. Ben bunu bir tasarım haline getirsem, mesela Printify'da bunu yapabilirsiniz. Tasarım haline getirsem ve insanlara bunu sunsam, bunu kaç kişi beğenir? Belki yüz kişi beğenir, satın alır. Belki kimse beğenmez. Belki de viral olur. Veya gündemi takip etmek. İşte Trump mesela silahlı suikaste uğradı. Şimdi onunla ilgili birçok tasarım fikri üretildi değil mi? Komik şeyler çıktı, dalga geçildi, ne bileyim protesto içeren mesajlar içeren tasarımlar yapıldı. Ve bazıları çok tuttu, bazıları hiç, hiç tutmadı. Bunlar yine bir fikir. Veya Gündeme ait yine satış yapacağınız ülke Amerika ise eğer, Amerika'nın gündemine ait bir şeyler takip edilebilir ve bununla ilgili espritüel böyle içerikler üretilebilir. Ve bunları nasıl bulacağınıza yönelik aslında fikir bence ChatGPT. ChatGPT'ye böyle bir konseptle tasarım yap dediğiniz zaman çok güzel tasarımlar üretebiliyor. E, açık kaynak kodlu birçok yer var ki özellikle burada insanların e, son dönemler demeyeyim, yani son dönemlerde biraz arttı ama özellikle son on yıldır hiçbir zaman vazgeçmedikleri bir tasarım fikirleri alma platformu var, Pinterest. Pinterest'e bakın, yazın oraya işte Trump suikasti örnek veriyorum. Birçok tasarım fikri çıkacak. Diyeceksiniz ki ya bu yapmış böyle ama bunun burası kırmızı değildi, yeşil olsaydı bence daha çok tutardı. Şimdi bu noktada yine Printify devreye giriyor. Bakın Printify gerçekten güzel platform, ücretsiz ve sizin aylık bedel ödemenize gerek yok ama dersiniz ki ben işte aylık otuz dolar para ödeyeceğim e, ve Printify'dan bir ay boyunca yüzde yirmi indirim alacağım derseniz otuz dolar ödeyebilirsiniz Printify'a. Ama yok ben yüzde yirmi indirimli ürün ürettirmek istemiyorum. Ben normal indirimsiz bir şekilde ürün ürettireyim. O zaman tabii ki para ödemenize gerek yok. Ha şu da var. Ben bu videonun ilerleyen dakikalarında size Printify'dan bir indirim kodu vereceğim. Bu indirim koduna yazdığınız zaman ekrana Printify'ın o ücretli olan bir aylık e, premium üyeliğine ücretsiz sahip olacaksınız. Bu da bence çok kıymetli olacak. Birazdan onunla alakalı zaten size açıklama yapıyor olacağım. Şimdi bu fikirleri hayata geçirmek bence önemli. Bu fikirleri ertelemeyin. Çok kolay. Sürükle bırak, sürükle bırak. Bu kadar basit aslında. Tabii işin diğer kritik noktası da optimizasyon. İnsanlar anahtar kelimelerle ürününüzü Etsy üzerinde aratıyor. Etsy nokta com çok büyük platform. Birçok satıcı var, birçok ürün var, listeleme var. Peki sizin ürününüz diğerlerinden nasıl ayrışacak? Ne yapmanız gerekiyor? Çok fikriniz yok. Bunun için de yine bir yerlere çok büyük paralar ödemenize gerek yok. ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. ChatGPT'nin gerçekten e, ürün başlığı, ürün açıklaması, optimizasyon özellikleri bence bayağı iyi. Ki bu konuda özellikle benim tavsiyem şu. Yine izlediğiniz videolarda olduğu gibi e-ticarette de o açıklama metinlerinin ilk birkaç kelimesi çok kritiktir. İnsanlar o metinleri okur, o ürünü satın alıp almayacağına karar verir. Aynı şekilde fotoğraflara bakar. Şimdi bu noktada sizin ChatGPT'ye şunu söylemeniz gerekiyor. Ben örnek veriyorum bir ürün satıyorum, işte bir tablo satıyorum. Bu tablo şu özelliğe sahip ve benim hedef kitlem şu insanlar. Ve bu insanların okuduklarında, yani bu Etsy'deki ürün açıklama metnini okuduklarında ilk birkaç kelimede onları yakalamak istiyorum ve onlara bu ürünü satmak istiyorum. Ne yazabilirim? Bunu sorun ChatGPT'ye ve size ChatGPT gerçekten de çok güzel ve çok böyle yakalayıcı, müşteriyi yakalayan kanca kelimeler yazacak. Ve bunları direkt olarak Etsy'de kullanabilirsiniz. Şimdi Printify çok optimize çalışıyor. Printify'da zaten siz kendi tasarımınızı, dilediğiniz tasarımı, dilediğiniz ürüne, tişört tasarımı mesela yaptığınız zaman Etsy mağazanıza bağlıyorsunuz. Otomatik bir şekilde sipariş geldikçe Printify içerisindeki üretici o siparişi alıyor. Amerika'daki, Kanada'daki, Avrupa'daki artık sipariş nereden geldiyse müşteriye ürünü teslim ediyor. Hem de çok kısa bir sürede.
Bu güzel bir özellik. Yani büyük paralar harcamanıza gerek yok. Zaten Printify ücretsiz. Etsy ücretsiz. E, tasarım fikri zaten eğer ChatGPT'den alıyorsanız aylık yirmi dolar bir maliyetiniz var. Yani bu dolayısıyla çok da yapılabilir bir şey. Birçok insan bunu deneyebilir, uygulayabilir. Kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini ötelemek ya da sonra yaparım ya boş ver demek yerine ya benim böyle bir fikrim var, hadi bunu hayata geçireyim demek bir fırsat olabilir. Şimdi hepimiz çalışıyoruz. Sabah dokuz akşam altı yoğun tabii ki mesailerimiz var. Özellikle beyaz yaka çalışanlar, e, maaşı çalışanlar, e, dolar kazanmak istiyor, ek iş yaratmak istiyor. Bu çok böyle bir şey kaybedeceğiniz bir şey değil. Gerçekten de. E, ekranda bir kod veriyorum. Tuger otuz kodu. Printify'a zaten premium üyeliği bir aylık ücretsiz yapabilirsiniz bu şekilde. Cebinizden para çıkmasına gerek yok. En azından deneyin. En azından deyin ki ben ötelemeyeceğim, ertelemeyeceğim. Tuğer'in yaptığını yapacağım. Biraz deneyeceğim. Kendime bir üç beş ay bir vakit vereceğim. Üzerine çalışacağım. Bakalım oluyor mu diyeceksiniz. Bence olur. E, bu iş için eğitimlere çok büyük paralar dökmenize gerek yok. Udemy'yi tavsiye ederim. Udemy'de gerçekten Etsy ve Printify ile alakalı çok güzel eğitimler var. E, çok da ufak ücretler, yani çok büyük ücretler değil gerçekten. Bir beş on dolara çok güzel eğitimler satın alabiliyorsunuz. Oradan da bu işi biraz öğrenmek ve özellikle tasarım fikirleri konusunda ciddi anlamda kaynak araştırmak bir numaralı göreviniz olsun. Ondan sonrası emin olun bana su gibi akacaktır. Ha, ben başlangıçta bir tık profesyonel başlamak istiyorum bu işe. Etsy'ye de düşük komisyon ödemek istiyorum diyorsanız eğer, yine ekranda hemen paylaşıyorum. Bizim Firstboo var. Firstboo nokta com'a girdiğinizde ki özel bir indirim kodunu da yine ekranda paylaşıyorum. Bu indirim koduyla daha az ücret ödeyerek Amerika'da şirket kurabiliyorsunuz. Amerika'ya gitmeden Amerika'da şirket kuruyorsunuz ve Etsy'ye de daha düşük komisyon ödüyorsunuz. Çünkü Türk kimliğinizle ya da Türk şirketinizle Etsy'ye üye olduğunuzda Etsy sizden stopaj kesintisi yapacağı için daha fazla komisyon alacak. Ama Amerika şirketiyle Etsy'ye üye olduğunuzda ne olacak? Etsy size daha az kesinti yapacak ve kâra geçeceksiniz. Yani şirket için vermiş olduğunuz parayı e, muhtemelen bir on on beş satıştan sonra çıkartmış olacaksınız. Bu bence daha akıllıca ve mantıklı bir giriş olur Etsy'ye. Sorularınız olabilir. Çok doğal. Çünkü bu konu hiç bilmeyenler için karmaşık gelebilir. Ben de memnuniyetle elimden geldiği kadar sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Aşağıda videonun yorumlar bölümüne sorularınızı sorabilirsiniz. Ben burada cevaplarım. Hatta bu soru soran ya da işte mesaj yazan, yorum yazan kişiler arasında birkaç kişiye de özel, ücretsiz bir eğitim hediyesi olacak. Onu da yine YouTube'dan bildirim olarak alırsınız. O yüzden yorumlarınızı bekliyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla ya da bu işle ilgilenen insanlarla paylaşmayı mutlaka unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.